Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızla sivil toplumun işbirliği artık daha da güçleniyor. 2021 yılında sivil toplum buluşmalarıyla harekete geçirdiğimiz istişare mekanizmalarının bir ürünü olarak bakanlığımızın ilk sivil toplum vizyon belgesi ve eylem planını hazırladık. Vizyonumuz, sosyal hizmetler ve sosyal yardımlar alanındaki politika tasarımı ve uygulamasında bakanlığımızla sivil toplum arasında iyi yönetişim ilkelerine uyumlu ve sürdürülebilir bir işbirliği tesis etmek. Belirlediğimiz bu vizyona erişmek üzere 8 temel ilke çerçevesinde sivil toplumla birlikte faaliyetler yürüteceğiz. Katılımcılık, çoğulculuk, meşruiyet, şeffaflık, hesap verebilirlik, karşılıklı saygı, duyarlılık, eşitlik. 2022-2023 eylem planı kapsamında 5 hedef altında 28 faaliyeti açık iletişim kanalları ve etkin araç kullanarak hayata geçireceğiz. Hedef 1. Politika geliştirme süreçlerine sivil toplumun etkin katılımının sağlanması. Bakanlığımız politika, program ve hizmetlerini sivil toplumla müşterek bakış açısıyla geliştireceğiz. Hedef 2. Bakanlık sivil toplum işbirliğine ilişkin ikincil mevzuat çalışmalarının yapılması. Çalışma usul ve esaslarını belirleyerek taşra teşkilatımızda güçlü işbirliğini sağlayacak yapılanmayı tamamlayacağız. Hedef 3. Bakanlık Sivil Toplum İşbirliği kapsamında dijitalleşmenin geliştirilmesi, proje yönetimi, vaka yönlendirmesi, gönüllü katılım ve hane ziyareti başvuru uygulamalarını dijitalleştireceğiz. Hedef 4. Sosyal hizmetler ve sosyal yardımlar alanında sivil toplum kuruluşlarının kapasitesinin güçlendirilmesi, bakanlığımız hizmetlerine ilişkin farkındalığı artıracak yeni ve özgün projelerin geliştirilmesini destekleyeceğiz. Hedef 5. Gönüllülüğün teşvik edilmesi. Gönüllülerimizin faaliyetlerimize katkı ve katılımını artıracağız. Eylem planında yer alan faaliyetlere ilişkin ilerlemeyi izleme ve değerlendirme kuruluyla takip edeceğiz ve yıllık olarak kamuoyuyla paylaşacağız. Bakanlığımızla sivil toplum arasında sistematik ve etkin bir koordinasyonla vatandaşlarımıza ulaştırılan hizmetlerin kalitesini daha da yükselteceğiz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı.